Cepheden gelen bir mektup, savaşın karmaşık yüzünü gözler önüne seriyor. 1917 baharı, Teymen Jeffrey Walker, Almanların Hindenburg hattından çekildiği haberini alınca ailesine umut dolu bir mektup yazar. Ancak satır aralarında zaferin gölgesinde kalan derin bir kafa karışıklığı ve bitmeyen bir kaos vardır. Walker bir yandan savaşın acımasız gerçekleriyle yüzleşirken, diğer yandan elde edilen taktiksel avantajın getirdiği tuhaf bir rahatlama hisseder. Cephedeki moral bir an yükselip bir an düşen bir gelgit gibidir. Askerler ölüm korkusuyla yaşarken aynı zamanda hayatta kalmak için en küçük bir umut kırıntısına bile tutunurlar. Bu mektup sadece bir askerin kişisel hikayesi değil, aynı zamanda insan ruhunun en zorlu koşullarda bile nasıl ayakta kalmaya çalıştığının dokunaklı bir kanıtıdır. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.